Merhabalar, tekrardan kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugünkü videomun konusu kaş usturası nedir, nasıl kullanılır, kalın çıkartır mı kıllarımızı, nasıl yapar, bunları anlatacağım size. Kaş usturamı 2 ay önce aldım ve 2 aydan beri bu videoyu çekmek için bekliyorum. Size en doğru şekilde anlatacağımı düşünüyorum. Umarım sizler de memnun kalırsınız. O zaman videomuza geçebiliriz. Öncelikle arkadaşlar ben şöyle Pro Money adlı Gratis'ten aldım. 10 liraya aldım. İçinde 2 tanesi var. Şöyle göstereyim. Şöyle. 2 tane var içinde. Bir tanesinde şöyle kaş fırçası var. Sonracığıma ne diyordum? <laughs> 10 liraya aldım. 10 liraya başka bir tane daha marka var ama onda tek bir tane olması lazım içinde fırçasının. Ben bunu 2 tane olduğu için denemek istedim. Bayağı da memnunum. Diğer markalar nasıl tabii ki bilmiyorum ama ben bundan genel olarak memnun kaldım. Şimdi deneyimlerimi size anlatacağım. Hepinizin merak ettiği sorulardan bir tanesi jilet gibi çıkartıyor mu kıllarımızı? Şimdi buna çoğu insan demiş ki kılların yapısıyla alakalı olan bir şey. Evet, benim açımdan da kılların yapısıyla alakalı olan bir şey. Ama şöyle bir şey, tabii ki yüz kıllarımız ve kaş kıllarımız aynı değil veya bıyık bölgemiz aynı değil. Tabii ki çıkma süreleri buna göre daha kısa olabiliyor. Mesela ben yüzümde aldım ve 2 ay falan oldu. Şu favori kısımlarımı aldım. Biraz böyle fazlalardı, sevmiyorum. Makyaj yaparken böyle temiz gelmiyor bana. O yüzden oralarımı alıyorum. Ve 2 aydan beri daha çıkmadı. Daha tek tük çıktı. Onlar da böyle jilet gibi değil, bildiğimiz yani saç gibi çıkıyorlar gene. Çünkü saçlar zaten. Saç gibi çıkması çok normal. O yüzden onlar için 2 ay falan benim. Ama kaşlarım için bir hafta falan buluyor yani. Alıyorum, bir hafta sonra hemen böyle çıkıyor. O da şundan dolayı yani jilet gibi çıkmıyor kesinlikle. Ama tabii ki kaş kıllarımızı biz normalde ağdayla veya iple veya işte cımbızla aldığımız zamanlar kökten çekiyoruz. Fakat kaş usturasını kökten değil de üstünden kestiğimiz için doğal olarak çıkma süreleri daha kısa oluyor. Çünkü biz kökten almıyoruz bunu. Kökten almadığı için de tabii ki kısa oluyor süresi, çıkma süresi. Ama jilet gibi çıktığını ben gözlemlemedim. Evet, kaşımı yapısı dolayısıyla sert çıkıyor bazıları. Mesela buradakiler çok şey çıkıyor.
Şeftalim yok. Neydi kayısı? Neydi ya? Bir şey işte. Onun gibi çıkıyor. Onun tüy gibi çıkıyor yani. Ama mesela şuradakiler biraz daha sert çıkıyor. Ama bu benim kaşımın yapısıyla alakalı. Herkesin dediği gibi kaş yapısıyla bu çok alakalı olan bir şey. Yani korkmanızı gerektirecek bu konuda ben bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bıyıklarımı da aldım. Şu an tabii ki yoklar. Tabii ama gene kaşlarım birazcık var kamerada gözükmese de onları alacağım az sonra sizin karşınızda. Şuralarımı falan da. Sonra şunu. Bıyıklarımı da aldım ve bıyıklar için çok önermiyorum. Yani jilet gibi çıkmıyor evet, ama gene de yani bilmiyorum, sevemedim. Bıyık bölgesinde kullanmayı çok sevemedim. Şuralarda falan kullandım birazcık. Buralarda da güzel yani. Gene o dediğim gibi şeftali tüyü mü, kayısı tüyü mü onun gibi çıkıyor. Yani tüy olarak çıkıyor, kıl olarak çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden korkmanızı gerektirecek bir şey yok dediğim gibi. Ben ilk almadan önce beni çok korkutmuşlardı. Hani böyle jilet gibi keskin, dikkat et, sakın kaydırma, kaşına gelmesin. Yoksa işte anlamadan her yerini alırsın, kesersin falan diye. Beni korkutmuşlardı ama öyle bir şey yok. Yani o kadar keskin bir şey değil. Yani evet, dikkat etmek gerekiyor kaşları alırken. Ama dediğim gibi o kadar keskin de bir şey değil. Yani böyle alırken buradan çart diye kaydırıp da kaşını komple keseceksin. Onu yaparsan büyük ihtimal senin beceriksizlikten kaynaklanıyor diyorum ben. Çünkü başıma öyle bir şey henüz gelmedi. Nasıl alıyorum onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bunu direkt böyle kuru kuru aldığınızda sakın denemeyin. Ben ilk aldığımda o şekilde denedim ve her yerim sivilce oldu. Mesela bak burada bile hala birazcık izim duruyor. Bildiğin sivilce izi yaptı. Sivilce çıkarttı ve sivilcemin izleri kaldı. Ben sivilcelerimi patlatmayı çok seviyorum. <laughs> Sivilce patlatmak kadar güzel bir şey var mı bilmiyorum. Çok bildiğin stres atıyorum yani sivilce patlayınca. O yüzden ben böyle pat pat patlattım onları. Ve öyle izi kaldı. Yani. Ama dediğim gibi bunu birazcık yüzünü nemlendirip yapacaksın. Ben şöyle yapıyorum. Benim Gratis'ten aldığım gene 5 lira falandı zaten fiyatı. Keçi süt yok, eşek sütlü. Eşek sütlü bir tane sabunum var. Banyoda aynanın karşısına gidiyorum. Sabunumla yüzümü güzelce yıkıyorum. Yani ilk başta yıkıyorum da ondan sonra tekrardan sabunu sürüyorum alacağım kısımlara. Yumuşak ol ve kaygan olsun diye. Daha sonrasında alıyorum. Çünkü dediğim gibi eğer nemlendirmeden alırsan kuru kuru kıllarını aldığın için felaket bir sivilce yapıyor. Asla önermiyorum. Bunu sakın kesinlikle yapmayın. Şimdi karşınızda size bunu deneyeceğim ama ben kuru deneyeceğim. Çünkü şu anda yüzümde makyaj var. Dediğim gibi şu favorilerimde çıkanlardan birazını alacağım. İnşallah görebilirsiniz. Kamerada nasıl çıkacak inanın hiç bilmiyorum. İnşallah çıkar. Nasıl aldığımı en azından görürsünüz ama yani. Kuru kuru alacağım ama buradan bir şey olacağını çok sanmıyorum.
Bakalım şimdi geçelim ama kaş kısmında ve şu yüz kısmında önermiyorum kesinlikle kuru almanızı. Neyse şimdi videomuza devam edelim. Böyle bayağı yanınıza geldim. <laughs> Beni daha iyi görebilin diye. Şöyle kaş usturamı tutuyorum. Konuşamadım gene. Allah beni kahretmesin. Bak belli oluyor. Bakın şurada bak, görüyor musunuz? Burası belli oluyor. Bunu böyle tutuyorum. Aldım. Bakın gitti. Şuramı da birazcık alayım. Kamera parlama lütfen. Yani kılların çıkış yönünden tersine oluyor sanırım. Tersine doğru yapmanız gerekiyor. Bu şekilde çok kolay. Yani öyle kesmiyor size. Çatır çatır kesmiyor, doğramıyor. Kaşlarıma da göstereyim birazcık. Şöyle gerdiriyorum kaşlarımı. Alttan üstten. Ve aldım. Şurada bir tane çok belli olmasa da. Yani bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde alıyorum. Kılların çıkış yönünden tersine doğru alıyorsunuz. Korkulacak bir şey yok. Mesela bununla da şöyle kaşlarımı tarıyorum. Yukarı doğru veya aşağıya doğru. Mesela üst tarafını alacaksam aşağıya doğru tarıyorum. Ve gene şu şekilde mesela tutarak böyle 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 alıyorum. Yani korkulacak bir şey yok ya. Ben bayağı kullandım ve jilet gibi çıkmıyor inanın yani. Dediğim gibi bu kılların yapısıyla çok alakalı olan bir şey. Yani o yüzden merak edecek bir şey yok. Bir de şunu söyleyecektim. Ne söyleyecektim unuttum. Eğer mesela şey diyorlar, kaşlarınızın yapısı çok seyrek ve ince ise kaş usturasıyla alırsanız daha kalın çıkar falan diyorlar ama onu da denedim. Görüyorsunuz benim kaşlarımın üstü yok arkadaşlar. Benim kaşlarım böyle değildi fakat bundan işte 4 yıl önce falan ilk kaşlarımı aldırdığım zaman kuaföre gittim. Çok güzel alıyordu o gittiğim kuaför. Ama sonrasında gittiğimde o yoktu. Yerine başka çalışan vardı ve acelem vardı. Kaşlarımı aldırdım ona ve kaşlarımın üstünden girmiş. Ve kaşlarımın üstünden girince kaşlarım bana küstü. Ben bunu ilk başta fark etmemiştim kuafördeyken. Daha sonrasında okulda arkadaşlarım söyledi kaşlarına ne oldu Hayal diye. Ve baktığımda ve benim kaşlarım boyamıştı. Eğer bu videoyu izlerse <laughs> falan söyleyeyim.
Beni hatırlar mı bilmiyorum ama gerçekten lanet ettim ona yani o şeyden sonra. Bir de boyamıştı kaşlarım güzel gözüksün diye, ben anlamamıştım o yüzden. Okula gidince hani böyle kaşlarımla falan oynayınca artık yavaş yavaş boya da silinince o hali çıktı. Gördüğünüz üzere kaşlarımın üstü yok. Bildiğin Nike işareti gibi geliyor kaşlarım yani. O yüzden bunu denedim ben de. Şimdi diyeceksin nereye bağlayacak? Bunu deniyorum ya şimdi 2 aydan beri. Üstlerini çok denedim. Kıl çıksın. Hani eskisi gibi olsun diye ama öyle bir şey olmadı. Yani dediğim gibi mesela şey diyorlar işte kuaförler kaşlarını seyrekse daha çok çıksın diye kaşlarını usturayla alıyor falan müşterilerin. Ama hani dediğim gibi denedim fakat öyle bir şey olmadı. O yüzden bu bilgiye de çok inanasım gelmiyor. Belki sizler de etki etmiş olabilir ama inanın ki bende etki falan etmedi. O yüzden güvenle kullanabileceğiniz bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ve bayağı süresi de uzun gidiyor. Yani uzun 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 bir süre kullanabiliyorsunuz. Mesela diyelim çok acele bir işiniz var. Kaşlarınız da biraz kötü durumda. Kuaföre gidemeyeceksiniz. Ve hemen kaşlarınızı böyle alıyorsunuz ve hemen gidiyorsunuz. Veya bıyıklarınız için geçerli bu. Ağda yapmaya ne bileyim işte iple falan alıyorsanız kendiniz, ben kendim mesela iple alıyorum. İple falan almaya zamanınız yoksa bu kaş usturasıyla alıyorsunuz ve dışarı çıkıyorsunuz. Makyajınızı yapıp bu kadar basit yani arkadaşlar. Bu şeyler için, acele için çok iyi bir şey. Tabii ki ben sürekli kullanmayı önermiyorum. Yani çünkü tabii ki ağdayla almak var, bir de usturayla almak var. İkisinin tabii ki farkı çok büyük. Dediğim gibi çünkü ağdayla kökten alıyorsun, usturayla kökten almıyorsun ve daha çabuk çıkıyor. Ve iple falan aldığında şekil vermek daha güzel oluyor. Usturayla ben bunu başaramadım. İple kendim aldığımda veya ağdayla daha kolay alabiliyorum ve daha güzel şekiller verebiliyorum. Ama usturayla dediğim gibi bunu çok başaramadım. Ama aceleniz varsa, bir yere gitmek üzereyseniz falan o zaman bayağı bir ideal bir ürün. Korkmanızı da gerektirecek bir şey yok. Eğer kullanırsanız bana Instagram'dan atmayı unutmayın kaşlarınızı. Alabildiniz mi? Güzel oldu mu? Hangi usturayı kullandınız? Nereden aldınız? Bunları da bana atmayı unutmayın. Instagram adresimi açıklamaya koyacağım muhakkak ki. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.